Evet kaptan, maçın neredeyse başından sonuna eksik bir kişi eksik götürdünüz mücadeleyi. Galip geldiniz sonunda, zorlandınız zaman zaman ama neler söyleyeceksin?
Çok sert bir maç oldu gerçekten. Rakip çok sertti. Maçın başında da henüz daha da ikinci dakikasında eksik kaldık. 7 kişi kaldık ama müthiş bir mücadele örneği gösterdik. Herkes ikişer kişilik oynuyor. Tekmeye kafa sokan bir takım vardı bugün sahada. Hepsinin ayaklarına sağlık. Rakip içinse gerçekten çok sert oynadılar. Hiç gerek yok. Biz yolumuza devam ediyoruz. Rakip seçmiyoruz. Rakiplerimizle en iyi şekilde mücadele etmeye çalışıyoruz. Centilmence bir müsabaka sergilemeye çalışıyoruz. Rakiplerimizden de aynı anlayışı bekliyoruz açıkçası. Yolumuza devam ediyoruz. Emin adımlarla devam ediyoruz. Bu senedeki hedefimiz şampiyonluk. Bu sene daha güçlü takımlar, daha iyi takımlar mevcut. Ama biz her zaman en yüksekleri hedefledik. Açılış sezonunda bunu başardık. Kapanış sezonunda da bunu başarıp direkt Türkiye finallerini Antalya'yı en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Bugün Umut'u ayrıyeten tebrik etmek istiyorum. Müthiş kurtarışlara imza attı yine. Yorgundu. Biraz rahatsızlığı da var ama bizi yalnız bırakmadılar. Cezalı Emre olsun, Recep abi olsun. Hastalığından dolayı Emre oynayamadı ama hepsi gördüğünüz gibi dışarıdaydı. Takım olmayı başarmışız gerçekten. Bu şekilde de yolumuza devam edeceğiz. Biz yine şampiyonluğun en büyük adayıyız.
Evet, tebrik ediyoruz kaptan bize seni.